Halk sağlığını savunmak, halkın sağlığını, haklarını savunmak her zaman kriminalize edilen bir durum olabiliyor Türkiye'de. Olması gerekeni, nasıl bir pandemi yönetimi geliştirilmesi gerektiğini her aşamada söyleme yükümlülüğü taşıyoruz. Bu topluma karşı, Türkiye'ye karşı halk sağlığını korumak için. Çünkü hem hekim olarak yeminimiz bu, biz birinci önceliğimiz insandır diyoruz. Oysa ne yazık ki bu rakamlar tartışıldığı sırada iş ulusal çıkara kadar geldi dayandı. Ulusal çıkarın ne olduğunu da ben açıklıkla o günde ifade etmiştim. Bizim ulusal çıkarımız halk sağlığıdır. Halk sağlığının korunması.
Bugün tüm meslektaşlarımıza biz birlikteysek umut var demenin günüdür. Sözümüzü büyütelim, emek bizim, söz bizim diyerek yeni Türkiye selamla Meral Özbek'in sözlerini çınlatalım yollarda. Yürüyelim şarkılarla, isyan ederken, yürüyelim alkışlarla, meydan okurken, emek bizim, söz bizim. Bir hekimin günde yüz hastaya bakmasını öngören bu sağlık sistemi sağlık değil, sağlıksızlık üretmektedir. Sağlığa erişim giderek zorlaşmakta, ekonomik krizin derinleştiği koşullarda katılım payları ile yurttaşın cebinden giderek daha fazla para çıkmaktadır. Salgının başlamasıyla beraber Türk Tabipleri Birliği salgına dair şeffaflık talep ettiği her koşulda suçlulaştırılmaya, düşmanlaştırılmaya çalışıldı. Hala mücadeleye devam ediyoruz. Biz bu mücadeleden vazgeçmeyiz. Biz zamanında bir yemin ettik ki dönemem diyenleriz. Yeminlerimizden dönmeyenleriz. Biz haklarımızı alana kadar mücadele konusunda ısrarcı olacağımızı bir kez daha hepinize hatırlatıyoruz.
Sağlıkta şiddetin münferit olmadığını, bunun toplumsal ve politik bir sorun olduğunu tekrar tekrar açıkladık. Şiddet karşısındaki taleplerimize kulak tıkayanlardan, söylemleri ve politikalarıyla şiddeti teşvik edenlerden mücadelemizi yükselterek hesap soracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz.